Herkese selam arkadaşlar. Türbe Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Şeyhülislam Kazasker ve yazar olarak çeşitli yerlerde görev yapmış, hizmet etmiş değerli şahsiyet Abdurrahman Nesip Efendi ilgili video paylaşacağım. Kabri Bakırköy Mezarlığı'ndadır. Hepinize iyi seyirler dilerim. Abdurrahman Nesip Efendi, Üsküp Naibi Halil Fevzi Efendi'nin oğlu, Tırhala Kadısı Ahmet Sadık Efendi'nin torunudur. Üsküp'te doğdu. Doğumundan kısa bir süre önce ölen babasının vasiyeti üzerine kendisine Aziz Mahmud Hüdayi Dergahı postnişini Abdurrahman Nesip Dede'nin adı kondu. Ailesinin Liphova'ya taşınması üzerine ilk tahsilini orada Yanyalı Şeyh Ömer Efendi'nin yanında yaptı. Daha sonra Yanyalı Abdülatif Efendi'den ders aldı ve Ergiri'de medreseye devam etti. Ayrıca Liphovalı Süleyman Efendi'den de hat dersleri aldı. Ardından İşkodra Rüşdiyesi'nden mezun oldu. 1863'te İstanbul'a giderek Fatih dersiamlarından Mustafa Şevket Efendi'nin derslerini takip etmeye başladı. Bu sırada Edirne ruusunu elde etti. 1868'de Nevrekop naipliğine, 1871'de Bosna Vilayeti Merkez Naipliğine tayin edildi. Bir süre sonra da Travnik naipliğine nakledildi. 1876-1909 yılları arasında Rodos, Diyarbakır, Erzurum, Yanya, Selanik, Şam ve Halep naipleriyle Rodos, Yanya, Edirne ve İstanbul vilayetleri mahkeme reisliği, temyiz azalığı ve Mısır kadılığı görevlerinde bulundu. Bu görevleri sırasında Harekat-ı 60'ı Musuleyi Süleymaniye, İzmir, Bursa, Haremeyn ve İstanbul payelerini elde etti. 31 Aralık 1911'de Şeyhülislam'la getirildi. Bu görevde 7 ay kadar kaldıktan sonra 20 Temmuz 1912'de kabinenin istifası ile görevinden ayrıldı. 11 Mart 1914'te vefat etti. İkinci dereceden Mecidi, üçüncü dereceden Osmanlı nişanlarına sahip olan Abdurrahman Efendi, hayatının son yıllarını Bakırköy'deki konağında geçirmiştir.
60 seneye yaklaşan memuriyet hayatında bulunduğu yerlerde dürüstlüğü ve çalışkanlığı ile iyi bir intiba bırakmış, Şam, Halep, Mısır, alim ve şairler tarafından hakkında yazılan çeşitli kaside ve makalelerde övülmüştür. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.